Nasıl göreceğimi sormayın. Görmeyeceğim. <laughs> Görmeden yapacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte saç açma ve boyama videosu çekiyoruz. Evet, bu videoda bu seferde yani saçlarımı hem açıp hem boyayacağım. Daha önceki videolarımda aslında daha önceki paylaştığım videolarda hem açtığım, saçlarımı açtığım hem de boyadığım videolar ya da sadece dip boyası yaptığım videolar var. Eğer burada bulamadığınız cevaplar olursa o videolara da bir göz atabilirsiniz. Ben şimdi şöyle saçlarımla ilgili bilgi vereyim. Bakın şuradakiler kendi saçlarım, ince diplerim geldi. Ve buraya kadar da yaptığım dip boyaları var. Ben dip boyalarını çok açık renk yapmıyorum turuncuya kaçmasının önüne geçmek adına. Açmadan üç dört sefer belki beş sefer dip boyası yapıyorum. Ve bu siyahlar da buraya kadar gelmiş oluyor. Bu koyu renkler yani buraya kadar gelmiş oluyor. Daha sonra bütün saçlarımı sarıya çevirmek istediğimde de buraya kadar olan yeri yine açıp daha sonra e, rengime boyuyorum. E, aslına bakarsanız bu sefer şöyle bir şey düşünmüştüm. Saçlarımın hepsini açmayayım çünkü çok yıpranıyor gerçekten, bakın hala ve geçenlerde hatta uçlarından aldım birazcık. Yani o kadar uzuyor ama hala şuralarımda sarı saçın kötü yanı bu. Hala kırık kırık, kopuk yani noktalar olabiliyor. Ne kadar iyi açarsanız açın bunlar oluyor. Ben de bunu istemediğim için, saçlarım zarar görmesini istemediğim için koyu rengin üzerine aralıklı olarak sarıları atarım diye düşünmüştüm. Ama şimdi iş yapmaya gelince, yani balyaj atmak gibi bir nevi. Ama şimdi iş yapmaya gelince birazcık şöyle düşündüm. Birincisi kendim eşit bir şekilde yapamayacağımdan korktum. Saç boyama işini yapabiliyorum evet ama şimdi aralıklı atmak ya da ön tarafa değil neyse ama arka taraf için aralıklı atmak e, sorun olacaktı. Sorun olabilirdi. Bu bir. İkincisi de bana normal saçı açmaktan daha fazla basamağa sebep olacaktı. Aşamaya sebep olacaktı. Yani ilk önce mesela bu dip boyasını ve şu rengi bütünleyecek bir saç boyaması yapmam lazımdı. Ve daha sonra açıcıyla buraları serpiştirerek açmam lazımdı. Balyajlamam lazımdı. Daha sonra bu balyajladığım yerleri renklendirmem lazımdı. Üç basamağa sebep oluyor bana. Yani neyse ben bununla uğraşacağıma dedim ki zaten bu işte de ustalaştım. Hangi renkleri de kullanmam gerektiğini biliyorum kendi adıma, kendi saçım için. En iyisi buraya kadar tekrardan açıp hepsini boyamak diye düşündüm. Hatta bunu en sonki paylaştığım vlog videomda söylemiştim. Aslında saçlarımı daha önceden boyamak istemiştim birkaç gün önce ama e, baktım ki evde ürün yok. O yüzden ben de hemen sipariş ettim. Kullandığım ürünler Blonde Me'nin bu açıcısı dokuz tona kadar açtığını söylüyor. Çok iddialı ama gerçekten güzel açıyor. Ve onunla birlikte kullandığım şu yirmi volümlük yani yüzde altılık oksidan. Bununla ilgili şunu söylemek istiyorum. Eğer saçlarınızı açmak istiyorsanız, bu ürünü kullanarak açmak istiyorsanız ve yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk hangisini alacağınızla ilgili kararsızsanız ki ben çok kararsız kalmıştım. yüzde yirmi kesinlikle yetiyor ama saçlarınızı yıpratmıyor. Çünkü zaten burada iş açıcıda bitiyor ve Bu yirmilikle bile çok çok güzel açıyor. otuzlukla kırklıkla açıp da saçlarınızı hem yakmaya, yormaya hiç gerek yok. Tabii ki yine siz kendi saçınızı kendiniz tanıyorsunuz. Eğer o size daha iyi gidiyor derseniz okeydir. Ama eğer ortalama benim gibi saçlarınız varsa ve kararsızsanız deneyebilirsiniz. Söylemek istediğim şimdilik başka bir şey yok. Hadi bakalım boyamaya geçelim. Ama geçmeden önce lütfen kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Şimdi saçlarımı taradım. İhtiyacınız olan şu şekilde ayırabileceğiniz bir ucu olan tarak. Birkaç tane de şu tokalardan, şunlardan. Bunlarla e, ayırıp saçlarımızı tutturacağız. Çünkü birbirlerine karışmasın diye. Ben şu an bu boyamada arka taraftan başlamayı deneyeceğim. Aslında zaten arkadan bir arkadan bir önden yapıyorum demiştim ama açıcıda hiç bunu yapmadım. Şimdi merak ediyorum daha kolay olacak mı? Bir şans vermek istiyorum. O yüzden saçlarımı böyle önce şuradan ayırdım. Sonra şuradan şöyle ayırdım. Yine şu tokayla şöyle tutturuyorum ki yine birbirine karışmasın. Ve karışımımızın da iyice homojen olmasına dikkat ediyoruz. Pütürlü pütürlü dokunun kalmaması gerekiyor. Bu arada bunu bire bir ölçüsünde koyuyorum. Bir ölçü oksidan, bir ölçü toz. Ya arkadan yapacağım için biraz heyecanlandım sanırım. Nasıl göreceğimi sormayın, görmeyeceğim. <laughs> Görmeden yapacağım. Aa, ve neredeyse ölümcül bir hata yapıyorduk. Eldivenlerimizi takmayı unutmuyoruz.
Şu an yeni keşfettiğim bir yöntem söyleyeceğim. Böyle verev şeklinde tarıyorum. Yani alt alta değil de bu şekilde. Daha sonra zaten ince bir parça olduğu için verev olarak yine boyayı sürüyorum. Açıcıyı yani. Ve aynısını arkadan da yapıyoruz tabii ki. Arkadan öne değil, biraz şey oldu benimki şu an. Her saç boyama işleminde üşeniyorum. Mümkün olduğu kadar atmaya çalışıyorum. Başlayamıyorum. <laughs> Ama bu şekilde boyarken de garip bir şekilde eğleniyorum. Ama sonra hepsi biterken artık en son duş aldığımda ve saçlarımın bitmiş halinde bir daha mümkün olduğu kadar az yapacağım diye düşünüyorum. Ciciyi her tarafı sürdüm. Ee, şuralarım biraz koyu kaldı çünkü burada çok fazla bebek saçım olduğu için orayı en son ikinci turun bile neredeyse sonunda boyadım. Şimdi bir yarım saat falan bekletirim. Zaten burayı sürene kadar da bayağı vakit geçti. Bir yarım saat bekletip sonra saçlarımı yıkayıp geliyorum. Muhtemelen şu kaşlarımı da bu sefer açacağım.
Görüşürüz. Günaydın. Saçımın açılmış şekli, dünden açılmış şekli bu şekilde. Bayağı <laughs> turuncu oldu. Dün e, saat çok geç olduğu için ben dün boyama işini bıraktım. Bu sabah yapacağım. Yeni kalktım, o yüzden yüzüm gözüm şiş. Ama hemen boya işini halledip ah, konuyu kapatmak <laughs> istiyorum artık. Boyayı hazırlıyorum. Boyayı hazırlarken dokuz nokta bir, sıfır yirmi iki ve belki birazcık da e, sekiz nokta on bir koyacağım. Şimdi burada size güzel bir şey söylemek istiyorum. Saçlarınızı bu kadar açtıktan sonra dipleriniz ya da bütün saçlarınız fark etmez. Saçlarınız normalde olduğundan çok daha fazla boya yiyecek. Çok daha fazla boyaya ihtiyacı olacak. Bu yüzden normalde yaptığınızın birazcık daha fazlası boya yapabilirsiniz. Ee, ya da hani eklemeye hazır.
Ve saçlarımın bitmiş hali bu şekilde. Yine güzel bir iş oldu bence. Sadece şurada bir renk farklılığı var gibi ama o şundan kaynaklı. Şuraya kadar zaten açılmış olduğu için ve ben küllü renkle boyadığım için şuralar daha fazla renk aldı ve birazcık da hatta griye dönmüş oldu. Ama birkaç yıkamadan sonra bunlar bütünlüğünü sağlayacaklar. Güzel bir iş oldu yani. Bayağı idare eder. Eğer sizin de saçınız sarıyken küllü bir renge boyadığınızda böyle yeşilimsi, grimsi bir ton açığa çıkarsa endişelenmeyin, <laughs> geçecektir.
Ve hepsi bu kadar. Evet, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.